Türlü övgü gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer ve dörtler kanatlı elçiler yapan Allah hakkıdır. O yaratılışa dilediğini kadar artırır. Gerçekten Allah her şey gücü yetendir. Allah insanları rahmetinden her neyi açarsa onu tutacak, kısacak hiç kimse yoktur. Her neyi de tutar kısarsa onu da ondan başka salacak yoktur. O çok güçlü olandır, işi sağlam yapan, yaptığında bir hikmet bulunandır. Ey insanlar! Allah'ın size baş, baş, bahşettiği nimeti hatırlayın. Allah'tan başka bir yaratıcı mı var? O size gökten ve yerden rızıklar verir. Başka tanrı yok. Ancak O var. O halde nasıl çevrilirsiniz? Eğer seni yalanlıyorlarsa bil ki senden önce birçok Resul yalanlandı. Bütün işler Allah'a döndürülecektir. Ey insanlar! Haberiniz olsun ki Allah vaadi bir gün gerçekleşecektir. Sakın bu düşük değersiz dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o mağrur şeytan sizi Allah'a karşı da mağrur etmesin. Haberiniz olsun ki şeytan size düşmandır. Siz de ona düşman tutun. Çünkü o etrafından toplanan grubunu cehennemliklerden olmaya davet eder. İnkar edenler gelince onlar için şiddetli bir azap vardır. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için bir bağışlanma ve büyük bir ecir vardır. Kötü davranışı kendisini Allah'anıp dolanıp da onu güzel gören kimse iman edip salih amel işleyen gibi midir? Şüphesiz Allah dilediğini şaşırtır, dilediğinde doğru yolu çıkarır. O halde nefsini onların hasretlerini geçmesin. Çünkü Allah onlar bütün yaptıklarını bilir. Allah rüzgarları gönderendir. Bunlar bir bulutu kaldırır. Sonra da biz onun ölü bir beldeye gönderir. Yeryüzünde ölümden sonra onunla diriltiriz. İşte insanlar da diriltilişi de böyle olacaktır.
Kim güç ve kuvvet istiyorsa bilsin ki bütün güç kuvvet Allah'ındır. Hoş kelimeler ona yükselir. Onu salih amel yükseltir. Kötülük planlayanlara gelince onlar için şiddetli bir azap vardır. Onların tuzağı her zaman darmadağın olur. Allah sizi önce topraktan sonra da nütfeden yarattı. Daha sonra da sizi çiftler yaptı. Onun bilgisi olmaksızın bir dişi ne de hamile kalabilir ne de doğum yapabilir. Bir yaşatılan çok ömür verilmekte, ömründen eksiltmek de mutlaka bir kitap yazılıdır. Şüphesiz ki bu Allah'a Allah'a göre kolaydır. İki deniz bir olmaz. Bu tatlı hare, harareti keser. İçerken de boğazdan kayar gider. Şu su şu da tuzlu yakar, kavrulur. Bunlar beraber her birinde taze et e, yersiniz, zinnet çıkarır, e, giyinip süslenirsiniz. Onda suları yarıp giden gemiler görürsün. Allah bunları onun nimetlerini elde etmeye çalışarsınız diye yaratmıştır. Belki şükredersiniz. O geceyi gündüzü sokar, gündüzü de geceyi sokar, güneşi ayrı emri altında almıştır. Her biri belirlenen süreye kendi yörüngelerinde akıp gitmektedir. İşte bu gördüklerinizi yapan Allah sizin Rabbinizdir. Egemenlik O'nundur. Onun dışında yakarıp durduklarınızı çekirdek zarına bile sahip değillerdir. Kendilerini dua ederseniz duanızı işitmezler. İşitseler bile size karşılık vermezler. Kıyamet gününde sizin onları Allah'a ortak koşmanızı inkar ederler. Sana habir her şeyi ayrıntısıyla haber veren Allah gibi bir haber veren olmaz. Ey insanlar! Allah'a muhtaç olanlar sizlersiniz. Allah ise zengindir. Verdiği nimetleri dolayı e, hamd dedik, edilmeye layık olandır. Dilese sizi çok sizi yok eder, yerinizde yeni bir yaratık getirir. Bu Allah'a göre zor bir iş değildir. Hiçbir günahkar başka birini günahını yüklenemez. Günaha yükü ağır gelen günahını yüklenemez.
için birini çağırırsa bile o bu kimse akrabası bile olsa onda ona bir şey yüklenmez. Sen ancak görüp bilmeden Rablerinden korkanları, namazı dosdoğru kılanları uyarabilirsin. Temizlenen ancak kendisi için temizlenmiş olur. Sonunda gidiş Allah'ındır. Körle, görenle, karanlıklarla, nurla, gölgeyle sıcak bir olur mu? Ölüler, diriler de bir olmaz. Gece Allah her dilediğini işitir, sen kabirlerdekileri işitemezsin. Sen yalnızca bir uyarıcısın. Şüphesiz biz seni müjdeleyen ve onunla uyaran bir biri olarak gerçek gönderdik. Kendilerine bir uyarıcı gelmeyen hiçbir topluluk yoktur. Seni yalanlıyorlarsa aldırma. Onlardan öncekiler de yalanladılar. Onlar peygamberleri, mucizeleri, sayfalar ve onları yollarını aydınlatan kitaplar gelmişlerdi. Sonra ben o inkar edenleri tutup yok ediverdim. Bak bakalım beni inkar etmek nasılmış. Görmedin mi Allah gökten bir su indirdiğinde biz onunla renkleri türlü türlü meyveleri çıkarttık. Dağlarda da beyazlı, kırmızılı renkler farklı hem de kuskunlu siyah yollar vardır. İnsanları, hayvanları davalarından aynı şekilde renkleri farklı olanlar vardır. Var. Kullarında da sadece bilenler Allah'a saygı gösterir. Muhakkak ki Allah çok güçlüdür, çok bağışlayandır. Allah'ın kitabında okuyanlar, onun ardından gidenler, namazı kılanlar, kendileri rızık olarak da verdiklerimizden gizli ve açık şekilde infak edenler, batma ihtimali hiç olmayan bir ticaret umabilirler. Çünkü Allah onlara ecirleri kendilerine tamamen ödeyecek. Ayrıca onları ihsanından da bol bol verecektir. Çünkü o hem çok bağışlayan hem de şükürleri çok kabul edendir. Sana vay, vay ettiğimizi kitap işte kendinden öncekileri onaylayıp doğrulayan haktır. Muhakkak ki Allah kullarını yaptıklarından haberdardır. Çok iyi görendir.
Sonra biz o kitabı kullarımızda seçtiklerimizde miras kıldık. Onlardan kendilerine zulmetmeden me, zulmetmeden var. Onları ortak yolu tutan var. Yine de onlarda Allah izniyle hayırlarda ileri gidenler de var. İşte bu, evet bu büyük bir ihsandır. Onları an cennetlerini girecekler. Orada altın bilezikler ve inciler takınıp süslenecekler. Orada elbiseler de ipektir. Onlar şöyle diyeceklerdir: Biz husnu gideren Allah'a hamdolsun. Şüphesiz bizim Rabbimiz çok bağışlayan ve bağışlayan şükürleri çok kabul edendir. O ihsanında bizi sonsuzluk yurduna yerleştirdi. Burada bize yorgunluk gelmeyecek. Yine de burada bize usanç gelmeyecek. İnkar edenler gelince onlar için cehennem ateşi vardır. Onlar hükmedilmez ki olsun kiler. Kendilerini birazcık olsun aza hafifletilmez. Biz her nankörlüğü işte böyle cezalandırırız. Onlar orada böyle feryat ederler: Ey Rabbim, bizi buradan çıkar da yapa geldiklerimizi dışında faydalı bir amel yapalım. Allah cevap olarak da şöyle diyecek: Biz size düşünülecek kimsenin düşünmeyebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Hem size peygamber geldi. Artık tatın bakalım azabı. Zalimlere yardım edecek hiç kimse yoktur. Şüphesiz, şüphe yok ki Allah gökleri ve yeri bilinmeyen, görünmeyen tarafını bilir. Elbette o kalplerde olanı da bilendir. O sizler yeryüzünde ha- halifeler kıldı. O halde kim inkar ederse onu inkarı kendi aleyhinedir. Kafirler inkarları kalplerini katında gazaptan başka bir şey artırmaz. Kafirlere inkarları zarardan, zarardan başka bir şey artırmaz. De ki Allah bırakıp yalvar ne yarattıklarını bana gösterin. Yoksa onlar göklerde bir ortaklığı mı var? Yoksa kendilerini bir kitap vermişizdir. Onu ondan bir delil üzerinde mi bulunuyorlar? Hayır, o zalimleri hiçbirleri aldatmaktan başka bir vaatte bulunmuyorlar. Doğrusu Allah yok olma, olma, olmasınlar diye göklerde ve yerde tutmaktadır.
Her onları yok oluverecek olursa ondan başka onları tutacak hiç kimse yoktur. O cidden çok yumuşak davranan, çok bağışlayandır. Eğer kendilerini bir uyarıcı gelirse bütün topluluklardan daha çok doğru yoldan olacaklarını yeminlerini en kuvvetlisiyle Allah'a yemin etmişlerdir. Ama o uyarıcı kendileri geldiğinden bu yalnızca onları uzaklaşmasını artırır. Yeryüzünde büyüklük tasladılar. Kötü planlara yaptılar. Kötü planlar yalnızca onu planlayanın başına gelir. Onlar sadece öncekiler uygulanan kanun kendileri de uygulanmasını bekliyorlar. Sen Allah'ın kanunundan bir değişiklik bulamazsın. Sen Allah'ın kanununda bir baş, baş, başkalaşma bulamazsın. Yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı ki kendilerinde öncekileri sonunun nasıl olduğunu görsünler. Onlar onlardan daha güçlüdür. Göklerde ve yerde Allah aciz bırakacak hiçbir şey yoktur. Şüphesiz o her şeyi bilen, her şeye gücü yetendir. Buna beraber Allah yaptıklarından dolayı insanları hem cezalandırıverseydi yeryüzünde üstüne hiçbir yaratık bırakamazdı. Ancak o onları cezalandırmayı belirli bir süreye ertelemektedir. Süreleri geldiği zaman cezalandırır. Şüphesiz Allah kullarını çok iyi görendir.